Zeki Koca, oğlu için tek kişilik yatak seçer ama gardırop ve depolama sorunu yaşar. Dağınık oda ve çalışma masası eksikliği nedeniyle eş tüm odayı yenilemeye karar verir. İçeri giren koca şaşırır, birlikte ahşap kaplama bir karyola yaparlar. Duvarlara yumuşak dolgu eklenerek konfor ve dayanıklılık sağlanır. Duvara uzun gardırop, ince dolap palto asmak için, altında çekmeceler yatak takımları için. Çekmeceler mevsimlik yatak takımlarını saklar. Yük taşımayan duvara, kitap ve çizgi romanlar için dekoratif kutu yerleştirilir. Yatak yanına prizler ve ambiyans için aydınlatma eklemeyi unutmayın. Yatağın yanında atıştırmalık dolabı, çay servisi ve geniş çalışma masası bulunur. Ahşap kasa merdivenle çocuğun çorapları saklanır. İşte sonuçta ortaya çıkan şık ve güzel yatak odası.